Herkese selamlar. Otokoç Zincirlikuyu satıştan Ekrem. Sizlere bugün yenilenen Grande Panda aracımızı tanıtmak için buradayız. Yenilenen yüzde yüz elektrikli Grande Panda aracımızın menzil ve elektrik motoru bilgilerine geçmeden önce dış tasarımından bahsedersek piksel led gündüz farları bizleri karşılıyor. Bununla beraber aracımızda full led kısa ve uzun farlar bulunuyor. Segmentinde ilk ve tek sunulan entegre spiral kablosu sayesinde kablomuz bagajda yer kaplamıyor. Herhangi bir şekilde kirlenmeye vesaireye engel vermeden dört buçuk metrelik spiral kablosuyla aracımızı çok kolay şarj edip tekrar yerine kablosunu yerleştirebiliyoruz. Aracımızın dış tasarımını incelemeye devam ettiğimizde aracımızda ön ve arka park sensörlerinin standart olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda aracımızda on yedi inç elmas kesim jantlarımız bulunuyor. Aracımızın elektrikli katlanan aynalarının yanı sıra tavan rayları, karartılmış arka camları bulunuyor. Aracımızda bin dokuz yüz seksen iki Fiat logosu hologram şeklinde aracımıza yansıtılmış. Ön ve arka park sensörlerinden bahsetmiştim. Ee, full led arka farları, geri görüş kamerası, üç yüz altmış bir litrelik bir bagaj hacmiyle de aracımız bizlere konforlu yolculuklar sunuyor. Aracımızın iç tasarımına geçtiğimizde çift renkli direksiyonun hemen arkasında bulunan çok fonksiyonlu on inç dijital bir gösterge paneli bizi karşılıyor. Otomatik kararan iç dikiz aynası, üç litre hacimli boombox kapalı ön konsol eşya gözü, yüzde otuz üç bambu lifleriyle dokunmuş kaplamasıyla bizlere hem doğa dostu hem çevreci hem de güzel bir görüntü sunuyor. Elektrikli park freni, akıllı telefon kablosuz şarj istasyonuyla da bizlere teknolojinin sunduğu imkanları kullanma fırsatı veriyor Panda aracımız. Yenilenen Fiat Grande Panda La Prima versiyonlu aracımız yüzde yüz elektrikli. yüz yirmi iki Newton metre maksimum tork üreten aracımız yüz on üç beygir gücünde ve üç yüz yirmi kilometre ortalama menzil sunuyor. Bugün sizlere yenilenen Grande Panda elektrikli aracımızı anlattık. Sizleri de bir milyon üç yüz doksan dokuz bin dokuz yüz liralık lansman fiyatıyla satışına devam eden Grande Panda aracımızı yakından görmek, test sürüşü yapmak ya da sahip olmak için Otokoç Zincirlikuyu Showroom'una bekliyoruz.